Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte gün ışığı ayıcığını binek yapacağız. Evet arkadaşlar, gidelim. Normal fil. Evet. Gün ışığı ayıcığını dokunuyorum. Evet, Joker Santos. Gün ışığı ayıcık yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bayağıdır böyle gün ışığı ayıcığının binek olmasını istiyordum. Aa, binek oldu. <laughs> Çıldıracağım. <laughs> Çok tatlı, çok tatlı. Kafayı yiyeceğim. Çok tatlı. Ay, kafayı yiyeceğim. O kadar fazla tatlı ki. Bir dakika. Sevelim. Çok tatlı. Çok istiyordum gün ışığı ayıcımın binek olmasını. Neyse, neyse arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.